Cennet, nimet ve ihsan deryası, lezzet ve huzur ülkesi. Cennet, rıza beldesi, Darüsselam. Rabbi Rahim'imizin rahmetine erenlerin karargahı. Cennet her türlü lezzetlerin olduğu bir yerdir. Kötü inançların orada yeri yoktur. Küfür, şirk, dalalet gibi. Oraya kötü huylar da giremez. Yalan, gıybet, iftira gibi. Orada noksanlık da bulamazsınız. Hastalık, yorgunluk, uykusuzluk gibi. O beldenin lügatine giremeyen kelimeler var. Ah, of, keşke, eyvah gibi. Dünya ahiretin tarlasıdır. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara altlarından ırmaklar akan cennetler vaat buyurdu. Orada ebedi olarak kalacaklar. Hem de Adn cennetlerinde hoş meskenler var. Allah'ın rızası ise hepsinden büyüktür. İşte asıl büyük saadet de budur. Cennet ırmakları için tertemiz su ırmakları, süt ırmakları, bal ırmakları gibi tefsirler yapılır. Cennette hem maddi nimetlerden istifade edilecek hem de onların çok üstünde manevi hazlar tadılacaktır. Yakıcı sıcağın da dondurucu soğuğun da görülmeyeceği bir yerdir. Temiz su, tadı bozulmayan süt ve süzme bal ırmaklarının yer aldığı cennette suyu zencefille kokulandırılmış tatlı su pınarı yani selsevil ve sonunda misk kokusu bırakan bir içecek de vardır. Cennet içeceği baş ağırtmayan, sarhoş etmeyen, içenlere zevk bahşeden ve bembeyaz bir kaynaktan çıkan bir içecektir. İçildiği zaman sarhoş etmediği gibi ne baş dönmesi yapar, ne günah işlemeye iter, ne de saçmalatır. Cennette türlü türlü meyveler, hurmalıklar, nar ağaçları, bağlar, dikensiz sedir ağaçları, salkımları sarkmış muz ağaçları, çeşit çeşit kuş etleri bulunur. Cennetliklerin elbiseleri ince ve kalın halis ipektendir. Süsleri altındandır, evleri güzeldir. Cennettekilere hizmet etmek için ölümsüz gençler dolaşır. Onlar güzelliklerinden dolayı saçılmış birer inci sanılırlar. Bunlar altın kadeh ve tepsiler dolaştırırlar.
Cennetliklerin canlarının istediği ve gözlerinin gördüğü her şey orada hazır bulunur. Cennetliklere altlarından ırmaklar akan, üst üste bina edilmiş köşkler vardır. Cennetlikler için pek çok güzelliklerle nitelenmiş tertemiz eşler bulunacaktır. Cennetliklerin hem kendileri hem de eşleri cennetin gölgelerinde tahtları üzerine kurulup yaslanırlar. Allah tarafından kalplerinden kin sökülüp atılmış olan cennetlikler, kardeşler halinde karşı karşıya tahtları üzerinde oturuyorlar. Orada bunlara hiçbir yorgunluk ve zahmet yoktur. Cennette boş ve yalan söz de işitilmez. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, salih kullarım için ben cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve insanın kalbinden bile geçmeyen nice nimetler hazırladım. Şüphesiz cennetteki nimetlerin en büyüğü Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak ve Allah'ı görmektir. Bu konuda Kur'an'da şöyle buyurulmuştur. Allah'ın rızası ise bütün cennet nimetlerinden daha büyüktür. İşte büyük kurtuluş da budur. Cennetin yüz derecesi vardır. Her derecenin arası yüz senelik mesafedir. Cennette aşağıda olanlar, yüksek derecelere sahip olanları sizin semanın ufkunda doğan bir yıldızı görmeniz gibi görecekler. Ebu Bekir ve Ömer onlardandır. Hatta daha faziletlidirler. Şüphesiz cennetlikler kendilerinden yüksekteki köşklerde oturanları aralarındaki derece farkı sebebiyle sizin sabaha karşı doğu veya batı tarafında gökyüzünün uzak bir noktasında batmak üzere olan parlak ve iri bir yıldızı gördüğünüz gibi göreceklerdir buyurmuşlardı. Ashab-ı kiram, ya Resulallah, oralar herhalde peygamberlerin makamıdır. Onlardan başkası oralara ulaşamaz dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bilakis onlardan başkası da oralara ulaşabilir buyurduktan sonra o kimselerin vasıflarını şöyle beyan ettiler. Canımı kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki o yerler Allah'a iman edip peygamberleri bütün benlikleriyle tasdik eden kişilerin de yurtlarıdır. Cennetin binasının bir kerpici altın, bir kerpici gümüş, harcı keskin kokulu misk, çakılları inci ve yakut, toprağı da zaferandır.
Cennette bulunan bütün ağaçların gövdesi altındandır. Hatta cennette öyle bir ağaç vardır ki, idmanlı bir ata binmiş olan kişi onun bir ucundan diğerine yüz senede varamaz. Öyle cennetler vardır ki yemek kapları ve içindeki her şey gümüştendir. Öyle cennetler de vardır ki kapları ve içindeki her şey altındandır. Allah Teala onları o günün şerrinden korur ve yüzlerine bir aydınlık, gönüllerine de sevinç verir. Sabretmelerine mukabil onlara cenneti ve oradaki ipekleri lütfeder. Orada koltuklara yaslanırlar ve ne yakıcı bir güneş görürler ne de dondurucu bir soğuk. Cennet ağaçlarının gölgeleri üzerlerine sarkmış ve meyveleri de bol bol önlerine eğdirilmiş, emirlerine amade kılınmıştır. Yanlarında gümüş kaplar ve billur kaselerle, gümüş beyazlığında şeffaf kupalarla dolaşılır. Sakiler bunları ihtiyaca göre tayin ve takdir ederler. Onlara orada bir kaseden içirilir ki onun karışımında zencefil vardır. Bir pınar ki kendisine selsebil denir. Etraflarında öyle ölümsüz gençler dolaşır ki onları gördüğünde etrafa saçılmış inciler sanırsın. Nereye baksan orada sonsuz bir nimet ve ulu bir saltanat görürsün. Üzerlerinde ince ve kalın ipekten yeşil elbiseler vardır. Gümüş bileziklerle süslenmişlerdir. Rableri onlara tertemiz bir içecek ikram etmektedir. İbn Abbas radıyallahu anh'dan gelen bir rivayette cennetin yedi tabakası olduğu haber verilmektedir. Bunlar Firdevs, Adn, Naim, Darül Huld, Meva, Darüsselam ve İlliyyun'dur. Bu tabakalardan her birinde müminlerin yaptıkları iyi işler karşılığında girecekleri veya yükselecekleri derece veya mertebeler vardır. Cennet kelimesi Kur'an'da yüz kırk yedi yerde geçmektedir. İslam literatüründe ebedi saadetle ilgili vaatler, özendirici anlatım ve tasvirler genellikle cennet ismi etrafında yoğunlaşmıştır. Diğer isimler tekil olarak kullanıldığı halde cennetin çok sayıdaki ayette çoğul şekliyle de yani cennat şeklinde yer alması, saadet yurdunun belli bir bölgesinin değil, tamamının adı olduğunu gösterir. on üç ayette geçmektedir. Anlamı refah, huzur, mutlu hayattır. Manası ise insana mutluluk veren maddi ve manevi bütün güzellikleri ifade eder. Beni cennetün naimin varislerinden kıl.
İkamet edilen yer demektir. on bir ayette geçer. Şüphesiz ki iman edenler ve güzel amel işleyenler yok mu? İşte onlar mahlukatın en hayırlısıdır. Onların Rableri katındaki mükafatı zemininden ırmaklar akan, içinde devamlı olarak kalacakları Adn cennetleridir. Allah onlardan razı olmuş, onlar da ondan razı olmuşlardır. Bu Rabbinden korkan, ona saygı gösterenler içindir. İman edip güzel amel işleyenlere gelince onlar için meva cennetleri vardır. Güzel davrananlara hüsna, daha güzel karşılık, bir de ziyade fazlası vardır. Onların yüzlerine ne bir toz, kara leke bulaşır ne de bir horluk gelir. İşte onlar cennet ehlidirler ve onlar orada ebedi kalacaklardır. Yunus suresi yirmi altıncı ayetindeki hüsna, daha güzel, daha iyi, en güzel, en iyi kelimesinin cennet anlamına geldiği müfessirlerin büyük çoğunluğu tarafından kabul edilmiştir. Ayetteki ziyadeden maksat da cennetten Allah'ı görme şerefine nail olmaktır. Özellikle içinde üzüm bulunan bağ bahçe manasına gelir. İki ayette geçer. Firdevs, cennetin tamamını ifade eden bir isim olabilir ya da onun ortası. En yüksek ve en değerli bölgesinin özel adı da olabilir. Şüphesiz iman edip güzel amel işleyenler için barınak olarak Firdevs cennetleri vardır. Allah'tan istediğiniz zaman Firdevs'i isteyin. Çünkü Firdevs cennetin ortası ve cennetin en yükseğidir. Firdevs'ten cennet nehirleri doğar buyurmaktadır. Firdevs cenneti mertebece en yüksek olan cennet tabakasıdır. Her ne kadar İbn Abbas cennetin tabakalarını yedi ile sınırlandırmışsa da ayetlerden anlaşıldığına göre cennetin birçok tabakası vardır. Burada İbn Abbas'ın haber verdiği ve ayetlerde adı geçen cennet tabakaları cennetin en yüksek tabakalarıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde kıyamet günü ölümün kesileceğini ve böylece cennet ile cehenneme girecek olan kimselerin buralarda ebediyen kalacağını şöyle haber vermişlerdir. Kıyamet günü ölüm müşahhas hale gelerek alaca bir koç suretinde getirilip cennetle cehennem arasında durdurulur. Sonra ey cennet halkı, bunu tanıyor musunuz diye sorulur. Onlar da başlarını uzatıp bakarlar ve evet bu ölümdür derler. Sonra ey cehennem halkı, bunu tanıyor musunuz denilir. Onlar da başlarını uzatıp bakarlar ve evet bu ölümdür derler. Bunun üzerine emredilir ve ölüm kesilir.
Sonra da cennet ve cehennem ehlinin duyacağı bir şekilde, ey cennet ehli, ebediyet üzeresiniz, artık ölüm yok. Ey cehennem halkı, ebediyet üzeresiniz, artık ölüm yok denilir. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sen onları pişmanlık ve üzüntü günü hakkında uyar. Çünkü onlar bir gaflete dalmış oldukları halde ve henüz iman etmemişken iş olup bitmiştir. Ayetini tilavet buyurdular. Ebediyet haberini aldıklarında cennetliklerin sevinç ve neşesi, cehennemliklerin ise hüzün ve kederi kat be kat artacaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu da şöyle haber vermişlerdir. Koç yatırılır ve kesilir. Sevinçten ölecek biri olsaydı cennet ehli ölürdü. Üzüntüden ölecek biri de olsaydı mutlaka cehennem ehli ölürdü. Cennette içinden dışı, dışından da içinin görülebildiği şeffaf köşkler vardır ki bunlar hadis-i şerifte beyan edildiği üzere sözünü güzel ve hoş söyleyen, tatlı dilli, yemek yediren, oruca devam eden, gece herkes uyurken Allah için namaz kılan kimseler içindir. Cennete girenler daima bol nimetler içerisinde ferahlayıp huzur bulacak, asla sıkıntı ve darlık görmeyeceklerdir. Cennetliklerin gözleri sürmeli, vücutları kıl ve tüyden azadedir. Son derece yakışıklı ve güzeldirler. Yaşları da otuz veya otuz üçtür. Cennete ilk girecek kimselerin yüzleri dolunay gibi parlak olacaktır. Onların ardından gireceklerin yüzleri ise semadaki en parlak yıldız gibi aydınlık olacaktır. Orada insanlar küçük ve büyük abdest bozmaz ve tükürüp sümkürmezler. Onların tarakları altındandır. Terleri misk gibi kokar. Buhurdanlıklarında tüten hoş koku, cennetin hoş kokulu ağaçlarındandır. Eşleri hurilerdir. Cennetliklerin hepsi de babaları Adem'in şeklinde yaratılmış olup boyları altmış arşındır. Müminler cennete girdikten sonra Allah'ı göreceklerdir. Kur'an-ı Kerim'de yüzler vardır ki o gün ışıl ışıl parlayacaktır. Rablerine bakacaklardır buyurularak ahirette müminlerin Allah'ı görecekleri haber verilmektedir. Peygamber Efendimiz de bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki siz şu ayı görüşünüz gibi Rabbinizi de göreceksiniz. Ve o sırada izdihamdan ötürü birbirinize zarar vermiş de olmayacaksınız. Bir başka hadiste müminler cennete girdikten sonra Allah'ın müminlere daha vermemi istediğiniz bir şey var mı diye soracağı haber verilmektedir. Onların bu soruya daha ne isteyelim diye cevap vermeleri üzerine Allah'ın kendisini müminlere göstereceği, artık müminler için Allah'a bakmaktan daha hoş gelecek bir şeyin bulunmayacağı aynı hadiste bildirilmiştir.
Müminlerin cennete girmesi Allah Teala'nın lütfu ihsanıyladır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir defasında hiç kimse amel ve ibadeti sayesinde cennete giremez buyurmuştu. Ashab-ı kiram hayretle siz de mi ya Resulallah diye sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet ben de. Meğer ki Rabbimin lütfu ilahisi imdada yetişe. Zira onun fazlı, rahmet ve mağfireti beni bürümedikçe ben de cennete giremem. Yaptığım ameller beni de kurtaramaz buyurdular. O halde Allah'ı razı etmek isteyenler şunu iyi bilmeliler. Ey Muhammed, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Ta ki Allah da sizi sevsin.